Bir sene öncesine götüreceğim izleyicilerimizi. Malmö Galatasaray maçı. Tarih 12 Aralık. Bir sene önce. Galatasaray Malmö deplasmanında 2-2 berabere kalıyor. Oyuna girenler Kerem, Hakim Ziyech, Nelson. Ki Hakim Ziyech de 87'de oyuna girmiş. Kerem Demirbay erken girmesinin sebebi Davinson Sanchez sakatlanmadan kaynaklı ve Nelson. Kulübe Ali Yeşilyurt, Berat, Yalın, Efe Akman, yine kaleciler Batuhan ve Günay. Yani sokabileceğiniz ancak ve ancak Nelson, Ziyech, Kerem var. Üçünü de sokmuşsunuz. Biri de sakatlıktan dolayı zaten girmiş. Sakatlara bakıyoruz, eksiklere. Barış Alper, Osimhen, Icardi, Kaan, Jakobs, Şalay, Gökdeniz, Eyüp Aydın, Yusuf Demir. Yani yine aslında ilk 11'de normalde kulübede olabilecek oyuncularınızın sakatlık nedeniyle bu karşılaşmada kadroda olamadığını görüyoruz.
Bravo. Kulübünün yarısı. Kulüben yok yani.
Yani bir sene önceki Avrupa Ligi'ndeki Galatasaray'ın Malmö deplasmanındaki durumu ne ise bir sene sonra da şu anda benzer bir durum yaşanıyor. Ve üstelik tespit olarak hocanın dediğin gibi yani transfer dönemiyle alakalı başarılı bir transfer sonrasında yol maç trafiği aynı zamanda rotasyonu ne kadar sağlıklı yapabildiğinizle alakalı. Eğer üst üste 2 sene aynı sıkıntıyı yaşıyorsanız üstelik transferlerin yapıldığı süreçte ortada bir problemin olduğu da verilerle kanıtlamış oluyoruz yani aslında.
Bu